أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا ذريته ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين. فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى إلى فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال تعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى من أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وَجَعَلْنَا bi zürriyetehum, biz kıldık zürriyetehu onun soyunu, hum onun bakiyeti bakine yalnız kalıcı kıldık biz ve ve biz yalnız onun soyu, soyunu kalıcı kıldık. Ve tarakna ve bir iyi bir nam bıraktık aleyhi ona fi içinde aharine sonradan gelenler içinde ve sonradan gelenler içinde ona iyi bir nam bıraktık. Selamun selam olsun ala Nuhin Nuha fil alemine bütün alemlerden. Bütün alemlerden Nuh'a selam olsun. İnna gerçekten biz kezalike neczi kezalike böyle neczi mükafatlandırırız.
El muhsinine iyileri. Gerçekten biz iyileri böyle mükafatlandırırız. İnnehu zira o minen min ibadina bizim kullarımızdan idi el mu'minine inanmış. Zira o bizim inanmış kullarımızdan idi. Sümme nihayet agrakna suda boğduk ahirine ötekileri nihayet ötekileri de suda boğduk. Ve inne doğrusu min şiatihi onun bir kolundandır li İbrahim'e İbrahim de. Ve doğrusu İbrahim de onun bir kolundandır. İz çünkü ca'e gelmiştir Rabbehu o Rabbine gelmişti bir kalbin bir kalp ile selimin selim bir kalp ile. Çünkü o Rabbine selim bir kalp ile gelmişti. İzhani kâle demişti li ebihi babasına ve kavmihi kavmine. Mâzâ nelere ta'budûne ibadet ediyorsunuz? Hani babasına ve kavmine demişti ki nelere ibadet ediyorsunuz? E ifken bir takım uydurma yalanlar için mi? Aliheten ilahlar, dune başka Allah'ı Allah'tan başka turidun istiyorsunuz. Bir takım uydurma yalanlar için için mi Allah'tan başka ilahlar istiyorsunuz? Fema nedir zannukum hakkınızdaki zanınız? Bir Rabbi, Rabbi alemin, alemlerin Rabbi, alemlerin Rabbi hakkındaki zanınız nedir? Fanazara baktı, nazraten göz atarak finnecum yıldızlara baktı. Yıldızlara göz atarak baktı, kale dedi, inni ben sakimun hastayım. Ben hastayım dedi. Fetevellev yüz çevirip anhu ondan, anhu ondan hemen ondan yüz çevirip mudbirine uzaklaştılar. Hemen ondan yüz çevirip uzaklaştılar. Feraga gizleyip gizlice varıp ila alihetihim putlarına fekale dedi. Ela te'kulune yemez misiniz? Gizlice putların putlarına varıp putların yanına varıp yemez misiniz dedi. Malekum size ne oluyor la tentikune konuşmuyorsunuz. Size ne oluyor ki konuşmuyorsunuz? Feraga yürüyüp aleyhim onların üstüne darben bir darbe indirdi bil yemini sağ eliyle. Onların üstüne yürüyüp sağ eliyle bir darbe indirdi. Feakbelu geldiler ileyhi ona yönelip yazifun hızlıca. Hızlıca ona yönelip geldiler. Kale dedi ete'budûne ibadet ediyorsunuz. Ma şeylere mi tenhitune yonttuğunuz? Yonttuğunuz şeylere mi ibadet ediyorsunuz dedi. Vallahu Allah halakakum sizi de yaratmıştır. Ve ma ve ma ve ta'melûne yapmakta olduklarınızı da ve sizi de ve yapmakta olduklarınızı da Allah yaratmıştır. Kalu dediler ki kalubnu yapın da lehu onun için bünyanen bir bina feelku ve elkuhu onu atın fil cehimi alevli ateşin içine. Dediler ki onun için bir bina yapın da onu alevli ateşin içine atın. Feeradu hazırlamak istediler bihi onu ona keyden bir tuzak fecealna kıldık hum biz de onları el esfeline en aşağılıklar. Ona bir tuzak hazırlamak istediler. Biz de onları en aşağılıklar kıldık. Ve kâle dedi, dedi ki inni şüphesiz ki ben zahibun gideceğim ila Rabbi Rabbime seyehdini pek yakında beni hidayete erdirecektir. Ve dedi ki şüphesiz ben Rabbime gideceğim, pek yakında beni hidayete erdirecektir. Rabbi Rabbim hebli bana bağışla mines salihin salihlerden. Rabbim bana salihlerden bağışla. Febeşşernahu biz de ona müjdeledik. Bir gulamin bir çocukla halimun ita, halimin itaatkar bir çocuk. Biz de onu itaatkar bir çocukla müjdeledik. Felemma erişince belaga çağa ma'ahu onun yanında sa'ye koşabilecek. Kale dedi ki ya buneyye oğlum inni gerçek ben era görüyorum fil menami rüyamda inni muhakkak ki ben ezbehuke boğazladığımı seni rüyada boğazladığımı görüyorum. Fenzur bak mâzâ sen tera ne düşünüyorsun? Kale dedi ki ya ebeti ey babacığım if'al yap ma şeyi tu'mer tu'meru emrolunduğun şeyi yap seteciduni beni bulacaksın inşaallah. İnşallah beni bulacaksın mines sabirin sabredenlerden. Onun yanında koşabilecek çağa erişince dedi ki oğlum gerçekten ben rüyamda seni boğazladığımı görüyorum. Bak artık sen ne düşünüyorsun? Ne düşünürsün dedi. Dedi ki babacığım emrolunduğun şeyi yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.